Hepinize merhaba arkadaşlar. Şakir Abi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz birden aldığım kablolu kulaklığı kutu açışını yapacağız. Abiye sordum. Abi bu kablosuz mu? Evet dedi. Kablosuz mu? Evet dedi. Kablosuz mu? Evet dedi. Eve geldim. Açtım, kablolu. Yani beni dolandırdılar. Şu işte şöyle gördüğünüz gibi şöyle kapanıyor. Pembe gibi gözüküyor. İnşallah pembe değildir. Bana kırmızı gibi geldi. O yüzden aldım bunu. Bu acaba hangisi? Rose mi yoksa red mi? Rose, rose benziyor. Hangi renkse artık rose. Şöyle kablosu var. Bunda ne var? Netlesin. Şöyle bir şey arkadaşlar. Çok kısa oldu bu video. Bir dakika on saniye. <laughs> YouTube hızlı yüklenir. Arkadaşlar şuraya kap koymuşlar böyle korumak için. Buraya koymamışlar. <laughs> Neden anlamadım. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.